Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte oluşan sıfır x C yedi B hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hatayı çözmek gerçekten çok basit. Aşağıda vermiş olduğum linkten bu görmüş olduğunuz R A R dosyasını indiriyorsunuz. R A R dosyasının içine girdim. Şimdi şundan çıkalım. Giriyorum. Girdikten sonra buradaki dosyaların hepsini C T R L A yapıyorum. C T R L şurada şunu almasın. Şöyle alta kadar indim ve bunu C T R L C yaparak kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra bu bilgisayara geliyoruz. Ee, G T A beşin dosya konumuna gitmemiz lazım. Ben Epic Games'ten aldığım için G T A beş burada. Direkt buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapıştırdıktan sonra, e, gelen uyarılara evet dedikten sonra oyuna giriyorsunuz ve bu şekilde sorununuz çözülmüş oluyor. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.